Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sert. Allah buralarım bir karıştı ya. Bir dakika ya. Bir daha gireceğim. Bir daha gireceğim. Ben Deniz Sertaç abiyle robot işgaline hoş geldiniz abi. Şimdi hem play kod veriyorum her zaman gibi, her gün olduğu gibi. Yine bir play kod hediyem var. Her videomda sizlere hediye veriyorum. Bence çok kıyak bir şey bu ya. Herkesin yapabileceği bir şey değil haliyle. Bir de üzerine sizle beraber robot işgali oynayacağım. Hem de zorlukta. Zorlukta oynayacağım yani. O yüzden Play Code için yapmanız gerekenler kardeşlerim, kanala abone olup bildirimleri tümünü bir açıyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz ve biraz sonra yorumlarda sizden bir şey yazmanızı isteyeceğim. Onu da yazdığınız zaman çekilişe katılmış olacaksınız. Bu çekilişin kazananını haftaya çarşamba günü yani 14 Nisan'da açıklayacağım kardeşler. Ayrıca bu videonun sonunda da geçen hafta çarşamba yani 31 Mart'taki çekilişin kazananını açıklayacağım. Ve bu haftaki bütün videolarımda, her gün videom var biliyorsunuz kanalda. Her videomda ayrı ayrı kod çekilişleri, para çekilişleri de, para çekilişi çok biraz şey oldu ya, hoş olmadı. Kod çekilişleri devam ediyor. Bu videoyu bitirdikten sonra diğerlerine hemen geçin ve diğer çekilişlerinde hepsine katılın. Aylık tam tamına 1000 TL dağıtıyorum size toplamda her ay. O yüzden şimdi robot işgali oynayacağım ama zor seviyesinde hiç oynamamıştım. İlk defa zor seviyesinde oynayacağım. Hadi girelim bakalım. Bu videoya da sizden 2000 like istiyorum abi. 2000 like gelirse bu robot işgalinin yenisini de çekeriz abicim. Lou'la oynayacağım. Hem dondurma özelliği de sayesinde Lou'la daha iyi oynayabilirim bakalım. Sizler de abicim hemen Play Code için kanala abone olup bildirimleri tümünü açmayı unutmayınız. Şşt kardeş sen hayırdır ya orada. Tamam ben bu tarafı tutam. Tamam ben bu tarafı tutam. Bu taraf bende. Ahan da geliyor. Gel hele gel gel gel. Hop. İşte öyle kar topunu kafana yersin. Ha. Vay. İçeri girdi. Hü. Sakin sakin sakin. Yani stres yapmanın anlamı yok. Zaten her türlü. Bir de zor seviyesinde ben bu arada ilk defa oynuyorum gerçekten. Yani zordan daha zoru var mı onu bilmiyorum. Ne yaptın adamlara? Önümüzü açtın, oradan girecekler ya. El Primo sen oraya gir. Ben Allah! Oğlum tek tek gelin, biraz delikanlı oynayın abi oyunu ya. Ah kendimi dondurdum. Aha geliyor. Oy geliyor ha. Evet ben hemen sana bir pist yapayım mı kardeş? Hop hadi bakalım oynuyoruz. Ho ho ho. Atla atla kafasına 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 vur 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 vur. Onu indir onu indir onu indir onu. Oy, ne yapıyorsun be kar? Ha El Primo mu yaptı onu? Vur onu vur onu, kasaya vurmasın. Anama buradan bir bombacı geldi, bombacı. Evet evet bombacı bombacı. Bombacıyı tutturamıyorum şu an. Oğlum yetmedi, gücümüz yetmedi. Frank. Frank gel. Ne olursun gel. Gitme. Ne olursun gel. Oğlum bak bir şey yapıyorum. Oy içimizden geçti. Vur ha, vur Frank vur. Zor o harbiden zormuş ya. Kolayı gerçekten çok kolaymış da zoru zormuş be.
Abi hangi birine vuracağımı şaşırdım ya. Aha vur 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 vur. Vur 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 vur. Biraz daha hasarcı bir karakter. Yani Frank de aslında hasar veriyor ama biraz daha uzaklardan. Hemen bunu hallettik. Hemen hemen bak. Hemen hallettik. Uzman. Abi uzman oynamam lazım. Uzmanda kardeş 8 bit alacağım. 8 bitle hem bizimkilere de bir faydamız, daha iyi hasar vereceğimi düşünüyorum 8 bitle. Hadi bakalım uzmanda ya zor da zaten oynamamıştım. Uzmanda hiç yani. Abi uzman bayağı zor galiba. Evet bizde bir Gale var uzaklaştırmak için güzel. Bull var güzel tankımız bende 8 bit olarak. Hadi bakalım. Evet bu arkadaş buradan şimdi geliyor. Tamam o arkadaş gitti. Hemen ikinci dalga geliyormuş şu anda. Hemen abi herkes vaziyet alsın. Vaziyet alalım. Aha da buradan geley şu anda bir tanesi. Şşt. Oğlum sen nereden ateş ediyorsun ya? İçerilerden mi vuruyorsun? Nereden vuruyorsun sen ya? Tamam o da gitti, o da gitti. Tamam. Uzman ya. Uzmandan sonra var mı acaba? Oğlum bak şöyle aralardan aralardan atacaksın. Bak anladın mı? Bak oh. Oha Gale gitti. Oğlum kaç kişi geldiniz? Tek tek gelsenize delikanlı mısınız siz be? He? Oğlum vur vurma dur vurma dur dur vurma dur dur. Dur vurma. Oğlum tek başıma ben burayı nasıl koruyayım bu kadar insandan? Ya çekil. Heh tamam şimdi her birimizin şeyi yüksek, hasarı yüksek. Aha reis geliyor. Reis. Oğlum nereden geliyorsun? Bir karar ver. Sağdan mı geleceksin, soldan mı geleceksin? Evet reise buradan şu anda yardırıyorum abi. 576 vuruyorum gördüğünüz gibi. Ultim yerim açık olduğu için. Reis gitti. Reis gitti. Ben buraya savunan bu reisin ekürleri falan. Aha da geliyor. Vallahi kıpkırmızı insanlar bunlar. Vallahi kıpkırmızılar bunlar. Oğlum daha hızlı benim şeyimin dolması lazım. Ha buraya ben kafasına. Buraya vur vur vur. Ulan ölseniz oğlum siz nasıl ölmüyorsunuz ya? Aha ben gittim. Aha ya kaybettik ya. Uzman değilmişiz biz meğersem. Uzmanlığı biz yapamıyormuşuz, yapamıyormuşuz. Artık sağlık olsun. Uzmandan da öteye gidemedik yani. Gerçekten zordu ya. Yani çünkü silah şeyim yetmiyor. Çok fazla geliyor. Yani oraya geçen var mı aranızda bilmiyorum ama zor ya. Ben şey yapamadım yani. O zaman yorumlarda ne yazalım abiler? Şimdi Play Code için ne yapıyorsunuz? Kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Bunu hemen bir yapınız yapmadıysanız. Sonrasında videoya like atıyorsunuz. 2000 like istiyorum bu videoya sizlerden. 2000 like gelirse bu robot işgalinin devamını çekerim. Bir de yorumlarda en çok hangi kutuyu seviyorsun? Mega kutuyu mu seviyorsun? Büyük kutuyu mu seviyorsun? Savaş kutusunu mu seviyorsun? Ben savaş kutusunu seviyorum en çok.
Bakalım siz hangisini seviyorsunuz? Mega kutuyu mu seviyorsun daha çok? Büyük kutuyu mu seviyorsun? Ya da savaş kutusunu mu seçiyorsun? Seçiyorsa seviyorsun. Aşağıda yorumlarda bizle paylaşmayı unutmayın kardeşlerim. Hadi gelin şimdi bakalım 31 Mart'taki geçen hafta çarşamba günkü çekilişi kim kazanmış görelim. Evet, çekiliş ekranım geldi abi. 31 Mart çekilişi. Zaten linki buraya paylaştım. Kontrol edebilirsiniz. Her kullanıcıyı bir kere sayıyorum. Bu çok önemli. Yorumlarda sizden ne istiyorsam onu yazın arkadaşlar. Farklı bir şey yazmayın. Unutmayın. Ve bu haftaki bütün videolarımda çekilişlerim devam ediyor. Hepsine ayrı ayrı katılın. Ben de her gün video var. Her gün çekiliş var abi. Unutmayın yani. Hafta sonki yayınlarımda da 50'şer TL play kod dağıtıyorum bu sefer. Evet, reset koduyla bunu şey yapabilirsiniz ve çekilişi başlatalım kardeşim. Bakalım hangi kardeşimiz kazanıyor. Kahraman Bibi, en çok sevdiğiniz kostümü sormuştum bu videoda. Yani o videoda yani yorumlarda yazmanızı. Kahraman Bibi kostümü, Karanlık Mecha Crow. Her iki kardeşimiz de doğru demiş. Sabri asil kazanansın. Ayşe yedek kazanansın. Sabri'cim bir gün süren var, açıklamalarda linki bulunan Discord sunucuma geliyorsun. YouTube hesabının ekran görüntüsünü bana yolluyorsun özelden. Ben de sana istediğin kodu yolluyorum. İster Play Code, ister Steam Key, ister PlayStation Origin Key veyahut da LoL veyahut Valorant RP'si falan alabiliyorsun kardeşim. Eğer Sabri sen ulaşamazsan Ayşe Aras kardeşim gelip kodunu alabilir arkadaşlar. Hadi şimdi diğer videolarıma geçin hızlıca. Hepsinde çekilişler bu hafta devam ediyor. Haydi cümleten Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.